50 ilde büyük FETÖ operasyonu gerçekleştirildi. Merkezi İzmir'di. Operasyonun gerçekleştiği şehirlerden biri Eskişehir oldu ve Eskişehir'de gerçekleşen operasyonda da 5 şüpheli gözaltına alındı.
Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanmasının Türk Silahlı Kuvvetleri yapılanmasına yönelik İzmir merkezli, aralarında Eskişehir'in de bulunduğu 50 ilde gerçekleştirilen operasyonlar kapsamında Eskişehir'de de 5 şüpheli gözaltına alındı. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından FETÖ-PDY'nin Türk Silahlı Kuvvetleri yapılanmasına yönelik Milli Savunma Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü TEM Dairesi Başkanlığı ve İzmir İl Emniyet Müdürlüğü ile koordineli olarak yürütülen çalışma sonucunda Yargıtay kararlarına uygun şekilde örgütsel iletişim modeline göre irtibat sağladıkları, terör örgütü mensubu oldukları tespit edilen şüphelilere yönelik operasyonlar başlatıldı. Operasyon kapsamında Eskişehir'de 3 muvazzaf astsubay, bir eski askeri öğrenci ile Ankara GATA yapılanmasında bulunan bir yarbay gözaltına alındı. Şüphelilerin emniyete götürüldüğü, işlemlerinin Eskişehir'de devam ettiği öğrenildi.